Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün World Soccer Champs ile karşınızdayım. Profesyonel diyoruz. Bugün arkadaşlar Türkiye'den Altınordu kariyerine başlıyoruz. Neden Altınordu diyorsanız arkadaşlar, Altınordu'yu biraz araştırdım. Hiç Süper Lig'e çıkamamışlar. Yani Süper Lig'de mücadele etmemişler. İşte burada Altınordu görüyorsunuz. Onun dışında Lig 1'e çıktılar. Ama orada çok başarılı olamadılar. Ve şu an oyunda 3. kümedeler. Biz Altınordu'yu nasıl diyeyim, Süper Lig'e çıkarmak, Avrupa kupalarında mücadele etmek için devralıyoruz. Kaç sezon sürer bilmiyorum ama ben bu Altınordu'yu abi en azından bir Avrupa Ligi'ne sokarım. Yani sokarım derken getiririm o aşamaya. Yanlış anlaşılmasın. O seviyeye gelir. Benim biraz şivem bozuk. Kusura bakmayın onun için. Konuşurken de şive kayıyor. Hepinizden özür dilerim. Konuşamadım. 4-5-1 ben oynatmam. Yani benim kafamdaki diziliş ya 4-3-3'tür ya da 4-2-3-1'dir. Bu şekilde oynatacağım. 4-2-3-1 mi? 2 defansif orta saha mı diye düşünüyorum. Yani abi bu ligde daha başarılı olabiliriz iki defansif orta sahayla. Şimdi transferler yapacağız tabii ki. Teklif gelmiş İlker Akara. Abi bunu sattım gitti. Ana ekran maç esnası siyah. Neden böyle oldu bu şimdi? Neyse düzelir herhalde. Furkan Metin'e de teklif. Abi bunu da satayım. Bir de benim adetimdir arkadaş. <clears throat> Adetimdir. Bir konuşmayı bilsem anlatacağım. Kalecileri satarım. İlk sezon tecrübeli bir kaleci alırım. Onun dışında 60'ın altındaki genli oyuncuları da satıyorum. Mustafa Karaman. Abi onu da sattım. Evet şimdi 28 yaşında Onur Toprak. Seninle de yolları ayıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi transferlere başlayacağız. Bize SG gerekliymiş. Alalım abi oraya. Oyuna kiralama geldi ama ben genç bir oyuncu almayı düşünüyorum. Para var. Ayda ama 750 aslında olur da. Cassius'u mu alsak? <clears throat> Moskova'dakini mi alsak? CSK Moskova. Hadi ya, AZ Alkmaar'dakini alalım o zaman 750'ye. Cassius. Abi şimdi almamız gereken en önemli yer bir 10 numara, bir santrafor. Bir tane santrafora bakalım. Transfer listesinde. Yani Beşiktaş'tan almam. <clears throat> Abi bir gıcık tuttu var ya. Geçmiyor. Abi bakıyorum. Öyle bize gelebilecek. Victor Barbena var arkadaşlar. Kulüp Brugge'da. Bu adam orada kendisini kanıtlayamaz. Biz bunu alalım. Burada geliştirelim. Burada kanıtlayalım. Ve bunu büyük kulüplere satalım. Şimdi bir stoper alacağım. 10 numaradan önce ihtiyaç var. Genç transfer listesinde. Balbekon Rens'ten alıyoruz. 18 yaşında, bu da çok genç bir oyuncu. Abi para bitti. Bir 10 numara kiralayayım mı? Bir 10 numara kiralayabilirsem kiralayacağım. Yaşı genç olmasın. Tecrübeli bir 10 numara istiyorum hocam. Yok abi, pardon, yanlış oldu. Şuradan kiralayabiliyor muyuz? 215K'ya sezon sonuna dek, evet. Jaber geldi arkadaşlar. Yeni 10 numaramız Jaber. Kalan parayla bir kaleci alacağım. Kaleci kiralamayacağım. Tecrübeli bir kaleci alacağım. Yaşlı var mı yaşlı? Abi Fabio var 42 yaşında. 100K'ya gelir bu. Lan 200 mü verdik? Ya yanlışlıkla 200 verdim herhalde. Neyse olur. Çok sıkıntı değil. Abi bu parada kalsın. Transferleri yaptık. Sezon sonuna geçeceğiz. Abi şu niye siyah? Niye düzelmedi?
Haberler var. Manchester City Avrupa Süper Kupası'nı kazandı. Real Sociedad Felix'i 43 milyon karşılığında. Fenerbahçe Süper Kupa finalini 2-0 ile kazandı. Güzel haber abi bunlar. Abi şu ekran bir gideydi güzel olacaktı. İlk maç 1-1. İkinci maç mı? Birinci maç evet. İkinci maç Haydi Altınordu. Altan Hidayetoğlu. Abi şu ekran şeye gitmedi ya. Dur bir dakika. Ana menüye gel git yapalım. Belki düzelir. Düzelmiyor. İlla oyuna gir çık yapacağım. O zaman da kayıt gidecek. Neyse bu bölüm böyle olsun. Zaten şimdi bölümü bitiririz. Bir başlayalım da lige. Bir dahaki bölüm düzelir. Bu bölüm gelmesini istiyorsa bu bölüm diyorum. Bu kariyerin gelmesini istiyorsanız beğenir yorumlarda belli edin arkadaşlar. Kırıkkale Spor'u yeniyoruz. Abi var ya, en kötü playoff. Bu sezonki hedefimiz en kötü playoff, oradan da üst lig. Uzun attı ve bir Soma Spor'u 1-0 yeniyoruz. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.